Kosova Savaşı. Orduyu peşime takıp yola çıktım. Artık bu devlete gereken cevap vermek, Osmanlı Devleti'nin gücünü göstermek istiyordum. Uzun bir yolculuktan sonra nihayet Filibe'de konakladık. Otağı Hümayun'un yüksek bir tepeye kurdurtturdum. Bu sırada Evrenos Paşa da hacdan dönmüş yanımıza gelmişti. Onu gören askerlerin maneviyatı da daha da güçlendi. Evrenos Bey'i orada görmek benim de çok hoşuma gitmişti. Çünkü savaş deneyimi olan bir askerdi o. Babam Orhan Gazi ile çeşitli savaşlarda bulunmuş, birlikte pek çok zafer kazanmışlardı. Onu ayakta karşıladım ve hoş geldin koca Evrenos Gazi, rahmetli babamın yadigarı deyip yer gösterdim. Ellerime sarılıp eteğimi öptü. O sabah orduyu oradan kaldırıp tekrar yola düştük. Ertesi gün Karatova'da mola verdik. Görüşmeye gelen Sırp elçilerini burada kabul ettim. Söz alan elçi atıp tutuyordu. Tehditler savuruyordu. Eğer bu Balkan topraklarını hemen terk ederseniz kralım sizlere bir şey yapmayacak. Hatta bir anlaşma yapmaya da hazır. Yoksa karşınızda 100.000 kişilik Haçlı ordusunu göreceksiniz diyordu. Çok sinirlenmiştim. Daha düne kadar kralınız bağışlanmak için adamlarını gönderirdi. Şimdi savaşmak için sizi mi gönderdi? Söyleyin ona. Biz Kosova'ya şan bulup şöhret kazanmak için gelmedik. Ben buraya Allah'ın adını yaymak için geliyorum. Peygamber Efendimizin nuru bizim önümüzü aydınlatacaktır diye bağırdım. Ertesi günde Sırp elçilerinin önünde ordumuza bir geçit töreni yaptırdım ve Balkanları fetheden ordu işte bu ordudur. Kosova'da yeni bir destan yazacak olan da yine bu ordu olacaktır dedim. Elçiler ama bizim ordumuz sizinkinden daha büyük. Hele 5000 zırhlı askerimiz var ki bu bile zafer kazanmak için yeterli deyip seviniyorlardı.
Onlara bu dediğiniz harp meydanında anlaşılır dedim ve otağıma geri döndüm. Savaştan bir gün önce Kosova'da şiddetli bir fırtına başladı. Ağaçlar devriliyor, toz duman birbirine karışıyordu. Çadırlardan dışarı çıkamaz olmuştuk. O gece Berat gecesiydi. O otağıma çekildim. Yüce Allah'tan yardım isteyecektim. Abdest alıp namazımı kıldım. Sonra da biraz Kur'an-ı Kerim'i okudum. Buraya yüce dinimiz İslam'ı yaymak için gelmiştim. Peygamberimizin gösterdiği yolda yürüyecek, buradakileri doğru yola davet edecektim. Ama önüme çıkan bir sürü engel vardı. Bunların en büyüğü ise dışarıda esip savuran büyük bir fırtınaydı. Ellerimi semaya kaldırdım ve Allah'a şöyle yalvardım. Ya Rabbim, Ya Rabbim, bu fırtına şu aciz Murat kulunun günahları yüzünden çıktıysa masum askerlerimi de değil beni cezalandır. Onlar buraya kadar sadece senin adını yüceltmek, İslam dinini duyurmak için geldiler. Bu fırtınayı onların üzerinden defet. Sen şanına yakışır bir zafer kazanmalarına yardım et Allah'ım. Bizi yalnız bırakma. Eğer istersen o zafer gününde şu Murat kulun senin yoluna kurban olsun. Ben hazırım Yüce Allah'ım. Önce beni gazi kıl, sonra da şehit mertebesine ulaştı. Sonra da otağı Himayun'a dönüp bir savaş meclisi kurdum. Ve oradakilere şunları söyledim. Beylerim, paşalarım, biz bir fikrin mücahitleriyiz. Buralara yağma ve zulüm yapmaya gelmedik. Tam tersine halkı zalim beylerin ellerinden kurtarmaya geldik. Biz buraya adalet getiriyoruz. Refat ve saadet getiriyoruz. Anadolu'nun ve Rumeli'nin geniş topraklarında mutlu bir insan topluluğu görmek dileriz. Bir savaştan yeni çıktık ama yorulmadık. Tam tersine tazelendik, bilendik. Şu anda Kosova topraklarında 40.000 kişiyiz.
Düşmanlarımız ise 100.000'den fazladır. Ama zafer sayıca üstün olmanın değil, cesaret sahibi olmanındır. Bunu hiç unutmayın. Hepsi susmuş beni dinliyorlardı. Sonra onlara ne düşündüklerini, savaşa hemen başlayıp başlayamayacağımızı sordum. Bazıları askerlerin çok yorgun olduğunu, dinlenmeleri gerektiğini söylüyordu. Bazıları da hemen ertesi gün savaşmaktan yanaydı. Oğlum Şehzade Bayezid, zafere inanan kazanır, İnanmayansa kaybeder diye bağırdı. Biz hiçbir zaman düşmandan çekinmedik. Korkmak nedir bilmedik. Onlar askerin birkaç gün dinlenemeyeceğini sanırlar. Ama biz güneş doğar doğmaz hücuma geçmeliyiz. Durup beklemenin faydası yok. Çandarlı Ali Paşa çok heyecanlanmıştı. Koşup şehzadenin ellerine sarıldı. Kara Timurtaş Paşa da onu destekliyordu. Evet, gün doğmadan saldırıya başlamak iyi de ederiz. Başlasak iyi ederiz dedi. Evrenos Paşa'ya baktım. Sen ne dersin baba yadigarım? Tedbir nedir? Evrenos Bey, padişahım, şehzademiz haklıdır. Sabah namazından sonra hücuma geçelim dedi. Sonra da oturup gün doğana kadar savaş planları yaptılar. Ertesi gün fırtına dinmiş, hafif bir yağmur başlamıştı. Haçlılar bizden <laughs> önce tepeleri tutmuşlardı. Çok kalabalıklardı. Ben de ovaya hakim bir tepeye çıktım ve 2 rekat namaz kılıp ellerimi tekrar Yaradan'a uzattım. Allah'ım, mübarek Resulünün hürmeti için müminlerine yardım et. Senin adına savaşan Müslümanları muhafaza buyur diye dua ettim. Cenk havaları vuruyor, atlar kişniyordu. Emirler verildi, emirler alındı. Atıma atlayıp askeri denetlemeye başladım. Hepsinin gözleri pırıl pırıldı. Atıma pırıl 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 parlıyordu. Sanki o kadar yolu gelen onlar değildi. Sancı Gazilerim, bugün cesaret ve zafer günüdür. Kosova Ovası'na zafer sancağını siz dikeceksiniz. Sonra da Allah'ın izniyle Avrupa yolu bize açılacak. Dinimizi yüceltmek için şehit de olabilirsiniz. Gazi de. İşte siz, işte meydan. Cennete giden yol bu meydandan geçer. Dileyen arkamdan gelsin deyip atımı düşmana doğru sürdüm. Savaş başlamıştı. Kılıçlar şakır diyor. Allah Allah avazları göklere çıkıyordu. Yaşını almış paşalar, beyler bile, bile birer delikanlı olmuş, düşmana aman vermiyorlardı. Askerlerin naraları gök gürlemesini andıran sesler, çığlıklar birbirine karışmıştı. Oğlum Bayezid yıldırım gibi çakıyor, düşmana hiç fırsat vermiyordu. Meydan, haydi gazilerim, haydi evlatlarım. Vatan için, millet için, devlet için, dinimiz için vurun oğullarım sesiyle inliyordu. Savaş saatlerce sürdü. Ölüler yerde yatıyor, yaralılar yine de dövüşmeye devam ediyorlardı. Lazar bir süre sonra çekilme emri verilmiş ama kendisi bizim askerlerin arkasına sıkışıp kalmış. Canını zor kurtarmış, çekilmeye başlamıştı. Sırp kralı Lazar kaçıyordu. Artık Yüce Allah'ın izniyle zafer bizimdi. Geceyi uykusuz geçirdim. Oysa öyle yorgundum ki gözlerimin önünde atılan oklar, çığlıklar ve dökülen kan vardı. Savaşmayı sevmiyorum ama devletimi korumak zorunda olduğumu da biliyordum. Gün doğmak üzereyken savaş alanını dolaşmak için çadırımdan çıktım. Her yer ölü ve yaralılarla dolu. Yaralıların inlemeleri geliyor kulaklarıma. Acı ile bağırıyor veya su istiyorlar. Bütün yaralı askerlerin tedavi edilmelerini emrettim. Ölüler de hemen gömülmeliler. Artık benim için Müslüman veya Hristiyan olmaları fark etmez. Çünkü hepimiz Yüce Allah'ın kullarıyız.
Tarihçiler ne diyor? Kosova Savaşı kazanılmış. Ertesi gün padişah savaş alanını dolaşmaya çıkmıştı. Her yer ölü ve yaralılarla doluydu. Bir yandan ölüler gömülüyor, bir yandan da yaralananların yarası sarılıyordu. Birinci Murat kazandığı zafer için Allah'a binlerce şükretmişti. Şimdi de büyük bir komutan olarak dolaşmak hakkı onun. Dolaşmak hakkı onundu. Bir an Miloš Kabiloviç adında bir Sırp soylusunun hünkârların elini öpmek istediğini söylendi. Hem bağışlanmak için yalvaracak hem de Müslüman olmak istediğini söyleyecekti. Bunu padişaha haber verdiler. Murat Han, bırakın gelsin dedi. Müslüman olmak isteyen birini reddedemeyiz. Miloş koşup padişahın yanına geldi. Yalvarıp af dilemek ister gibi bir hali vardı. Önce eğilip eteğini öpmek istedi. Sonra da kolunun içinden çıkardığı hançeri hızla hünkârın kalbine sapladı. Murat Hüdavendigar yakınında bulunan kolları arasında düşerken gülümsedi. Sonra da kader diye fısıldadı. Yerimize oğlum Şehzade Bayezid geçsin. Kelimeyi şehadet getirdi. Sonra da gözlerini kapattı. 1389 yılında Ağustos'unda Kosova Savaşı kazanılmış. Ama Osmanlı Padişahı Koca Hünkâr Murat Han şehit olmuştu. Sultan I. Murat Osmanlı Devleti'nin çok önemli bir padişahlarından biridir. Şanlı tarihimizde yaptığı hizmetler ve gösterdiği yararlılıklarla topraklarımızı büyütmüş, ülkeyi yeniden imar etmiştir. Her zaman fakir ve kimsesizleri korumuş, kimseyi aç veya açıkta bırakmamıştır. İlim adamları onun en yakın dostları olmuştu. Onlarla bir arada olur, fikirlerinden yararlanırdı. Kendisi de devrin büyük alimlerinden dersler almış, Bursa medreselerinde ilim tahsil etmişti.
Onun zamanında yeni yasalar çıkarıldı. Osmanlı ordusu Yeniçeri Ocağı'nın kurulmasından sonra daha da büyümüş. Tımarlı sipahiler ve hassa askerleriyle birlikte zafer üzerine zafer kazanmıştır. Dedesi Osman Gazi 400 çadırlık bir boydan büyük bir beylik çıkarmış. Babası Orhan Gazi bu beylikten bir devlet yapmıştı. Sultan Murat ise devleti imparatorluk olacak şekilde hazırladı. Onun başarılı politikasıyla kazandığımız Balkanlardaki topraklara Müslüman Türkleri yerleştirildi. Böylece Avrupa kıtasında kalıcı bir hakimiyet kurulmuş oldu. Murat Han dindar, adil, merhametli bir hükümdardı. Açık samimi siyasetiyle devletini sağlam temeller üzerine oturtmuştur. Anadolu ve Rumeli'de yaptırdığı eserlerle de milletin kalbinde taht kurmuştur. Kazandığı zaferlerden sonra hükran ifadesi olarak mescit, cami, medrese, okul ve sosyal tesisler inşa ettirmiştir. 1364 yılında Sırp Sındığı Zaferi sonunda şükran olarak Bursa ve Bilecik'te imaretler, aşevleri, han ve hamamlar yaptırdı. Edirne'yi yeniden inşa etti. Birçok cami, mescit, hamam ve kervansaray, çeşme ve köprü yaptırdı. Osmanlı Devleti'nin 3. Padişahı Sultan Murad'ın türbesi Bursa'da Çekirge semtindedir. Bu türbede oğlu Yakup Çelebi, Yıldırım Bayezid'in oğlu Emir Süleyman, onun oğlu Orhan ve Murat Valiliği sırasında ölen oğlu Mahmut da gömülüdür. Sultan 1. Murat devrinde neler oldu? 1360 1. Murat tahta geçti. Yıldırım Bayezid doğdu. <clears throat> Karadeniz Ereğlisi fethedildi. 1361 Ankara ile Sultanönü civarı fethedildi. Çandarlı Kara Halil Paşa ilk Kazasker Lale Şahin Paşa aile dışında Heybeli Şahin edildi. Çorlu Keşan Dimato'da Pınar Hisar, Babaeski ve Lüleburgaz kaleleri fethedildi. Edirne fethedildi. Gümülcine, Eski Zara ve Yenice fethedildi. <clears throat> Yeniçeri Ocağı'na temel olan Pençik Kanunu çıkarıldı. 1363 Filibe fethedildi. 1364 Sırp Sındığı Zaferi kazanıldı. Bika fethedildi. 1365 Raguza Dubrovnik Cumhuriyeti bir anlaşma ile Osmanlı hakimiyetine girdi. 1366 Kızılağaç Yenicesi, Yanbolu ve İslimye fethedildi. 1367 Karınova, Aydos ve Burgaz fethedildi. 1368 Vize, Kırk Kilise, Kırklareli ve Sizebolu kaleleri fethedildi. Edirne başkent yapıldı. 1369 Hristiyanlık dininin Ortodoks mezhebinden olan Bizans İmparatoru Papa'ya gitti ve yardım alabilmek için Katolik oldu. 1371 Sultan Murat Sırp Bulgar kuvvetlerini bozarak Samaku ve İhtiman kalelerini aldı. Köstendil Bulgar Prensi <clears throat> Konstantin oldu. Çirmen zaferi kazanıldı. 1372 Adriyatik Denizi ile Yunanistan civarında büyük Osmanlı akınları oldu. <laughs> Sırp hükümdarı Lazar Osmanlı hakimiyetini kabul etti. Çatalca, İnceğiz ve Fredrik fethedildi. 1374-73 Bizans İmparatoru Sultan Murad'a bağlılığını bildirdi. Makedonya'da fetihler yapıldı. Çandarlı Hayrettin Paşa Selanik'i fethetti.
1374 Çandarlı Hayrettin Paşa Selanik'i fethetti. 1375 Niş fethedildi. 1376 Bulgaristan'ın Osmanlı hakimiyetine girdi. Karakimaroş'un <clears throat> Paşa Rumeli Beylerbeyi yapıldı. 1381 Şehzade Bayezid Germiyan hükümdarı Süleyman Şah'ın kızı Devlet Hatun'la evlendi. Dolayısıyla gelin çeyizi olarak Kütahya, Simah, Eğrigoz ve Tavşanlı Osmanlılara verildi. Hamidoğulları Beyliği'nde 6 şehit parayla satın alınıldı. 1382 1. Murat Hüdavendigar unvanıyla anılmaya başlandı. İstip, Manastır, Pirlepe şehirleri fethedildi. Selanik kuşatıldı. 1383 Arnavutluk akını başladı. 1384 Bosna Hersek akın düzenlendi. 1385 Ohri fethedildi. Arnavutluk'ta Savra zaferi elde edildi. Savcı Bey isyan etti. 1386 Sofya fethedildi. Mısır Kölemen Devleti ile Osmanlılar arasında ilk ilişkiler başladı. Konya Ovası'nda ilk Osmanlı Karaman Savaşı yapıldı. Bayezid Yıldırım unvanını kazandı. 1387 Sadrazam Çandarlı Halil Paşa vefat etti. Çandarlı Ali Paşa sadrazamlığa getirildi. <clears throat> Çandarlı Ali Paşa sadrazamlığa getirildi. Osmanlılara karşı bir Haçlı ordusu kuran Balkan devletleri Bulgaristan'ı işgal ettiler ve Mora şehirlerinden bazılarını aldılar. 1389 Birinci Kosova Savaşı yapıldı ve Murat Hüdavendigar bir Sırp tarafından şehit edildi. Osmanlı sultanlarından Sultan I. Murat bitmiştir. Bir sonraki padişahımız Yıldırım Bayezid'den de görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.